Posta kutunuzu açtınız ve o resmi zarfı gördünüz. İçinden çıkan vergi ihbarnamesindeki rakamlar e, gözünüzü korkutuyor. Yüksek bir ceza, karmaşık hesaplamalar.
Hı hı.
Aklınıza hemen iki seçenek geliyor. Ya boyun eğip ödemek ya da avukatlarla, mahkemelerle dolu aylar hatta yıllar sürebilecek bir yola girmek.
Genelde ilk tepki bu oluyor, evet.
Peki ya üçüncü hatta dördüncü bir yol varsa? Yani devletle aynı masaya oturup pazarlık yapabileceğiniz bir yol ya da sorununuz uluslararasıysa sizin için başka bir devletle müzakere edilmesini sağlayabileceğiniz bir mekanizma.
Bugün işte bu pek bilinmeyen ama son derece güçlü yolları mercek altına alıyoruz. Elimizdeki kaynaklar Vergi Usul Kanunu'nun o yoğun metinleri. Ama biz bugün o metinleri bir kanun kitabı gibi okumayacağız.
Hayır, amacımız o değil.
Amacımız o korkutucu görünen maddelerin arkasında aslında sizin için ne gibi kozlar olduğunu, bir vergi anlaşmazlığı anında hangi kapıları çalabileceğinizi ve bu kapıların ardındaki stratejik oyunu deşifre etmek. Konumuz uzlaşma ve karşılıklı anlaşma usulü.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Şu uzlaşma meselesini anlamak için e, somut bir örnek üzerinden gidelim isterseniz.
Tabii çok daha iyi olur.
Diyelim ki dinleyicimiz Ayşe Hanım bir e-ticaret sitesi işletiyor. Büyüyen bir işi var ama bir vergi incelemesi sonrası kendisine yüz bin liralık bir vergi ziyası cezası geliyor. Ayşe Hanım şokta. Şimdi ne yapacak? İlk adımı ne olmalı?
Ayşe Hanım'ın durumu uzlaşma mekanizmasının tam olarak ne için var olduğunu gösteren mükemmel bir örnek. Uzlaşma en basit tanımıyla bir indirim talep etmekten çok daha fazlası.
Yani sadece biraz indirim yapın demek değil.
Arasına girmeden bir müzakere masasında buluşup anlaşmasıdır. Kapsamı da özellikle Ayşe Hanım'ın durumunu, yani ikmalen, resen veya idarece kesilen vergi ziya cezalarını içeriyor.
Hmm.
Ayrıca belirli bir limiti aşan usulsüzlük cezaları da bu kapsama giriyor. Kaynak metinde bu limit beş bin T L olarak belirtilmiş ama e, enflasyonla güncellendi ve şu anki tutar otuz üç bin T L. Yani idare her küçük hata için değil, daha ciddi anlaşmazlıklar için masaya oturmayı teklif ediyor aslında.
Vergi ziya cezası. Yani devletin vergi kaybına yol açtığı düşünülen durumlar için kesilen ceza. Peki her türlü vergi ziya cezası için bu masaya oturulabilir mi? Mesela Ayşe Hanım bilerek ve isteyerek sahte fatura kullandıysa yine de gelin bir anlaşalım diyebilir mi?
İşte sistemin en kritik ayrımı burada devreye giriyor. Cevap kesin bir hayır.
Vergi Usul Kanunu'nun üç yüz elli dokuzuncu maddesinde sayılan kaçakçılık gibi fiiller, yani sahte belge düzenlemek, defterleri lok etmek gibi kasıtlı ve ağır suçlar.
En ağır suçlar yani.
Evet, bunlar uzlaşmanın tamamen dışında bırakılmış. Kanun burada çok net bir çizgi çiziyor. Hatayla hileyi, unutkanlık ile kastı birbirinden ayırıyor.
Anladım.
Ayşe Hanım'ın durumu eğer bir yorum farkından, mevzuatı tam anlayamamasından veya bir muhasebe hatasından kaynaklanıyorsa, uzlaşma kapısı ona sonuna kadar açık. Ama ortada kasıtlı bir suç varsa o kapı sımsıkı kapalıdır.
Anladım. Diyelim ki Ayşe Hanım'ın durumu gerçekten bir hatadan kaynaklanıyor, belki de internet satışlarında K D V oranını yanlış yorumladı.
Olabilir, çok sık karşılaşılan bir durum.
Uzlaşma talep etmek için hangi gerekçeleri sunması gerekiyor? Yani ben bu kanunu tam anlamamışım demek yeterli mi?
Kesinlikle yeterli ve bu kanunda sayılan en temel gerekçelerden biri. Ek madde bire göre Ayşe Hanım masaya şu argümanlarla oturabilir. Birincisi, tam da dediğiniz gibi kanun hükümlerine yeterince nüfuz edememiş olmak.
Hı hı.
İkincisi, idarenin bir yazısı veya görüşüyle hareket edip yanılmış olmak. Üçüncüsü, ortada bariz bir hesaplama hatası veya maddi hata olması. Dördüncüsü ise e, o konuda idarenin görüşüyle yargı kararları arasında bir çelişki bulunması.
Yani temelde şunu diyor, evet bir eksiklik var ama bunun sebebi benim kötü niyetim değil, sistemin karmaşıklığı, bir yorum farkı veya basit bir hataydı.
Aynen öyle. İdareyi buna ikna etmeye çalışacak.
Peki Ayşe Hanım kararını verdi ve başvuracak. Zamanlama ne kadar önemli? Her an bu kapıyı çalabilir mi?
Zamanlama bu süreçte e, her şey demek. Ayşe Hanım'ın eline o korkutucu ihbarname ulaştığı andan itibaren saati işlemeye başlıyor.
Geri sayım başlıyor.
Tam olarak ve otuz günü var. Bu süre hak düşürücü bir süre. Yani bir gün bile gecikirse uzlaşma hakkını tamamen kaybeder. Bu yüzden profesyonel destek almak ve hızlı hareket etmek hayati önem taşır.
Diyelim ki başvurusunu zamanında yaptı ve uzlaşma komisyonuyla masaya oturdu. Pazarlık başladı ama anlaşamadılar. İdare en son altmış bin lira olur dedi. Ayşe Hanım otuz bin liradan fazla ödeyemem dedi ve masa dağıldı. Her şey bitti mi? Boşuna mı uğraştı o kadar?
İşte burası gerçekten çok ilginçleşiyor ve sistemin mükellefe tanıdığı gizli bir fırsat ortaya çıkıyor. Hayır, her şey bitmiyor. Anlaşma sağlanamadığında uzlaşmanın vaki olmadığına dair bir tutanak tutulur. Ama o tutanağa kritik bir bilgi eklenir.
Nedir o?
İdarenin masadaki nihai teklifi, yani bizim örneğimizde altmış bin T L.
Bu nihai teklifin tutanağa yazılmasının ne anlamı var?
Da idarenin de davadan kaçınmak istediğinin ve masadan bir sonuçla kalkmayı ne kadar arzuladığının en net göstergesi.
O rakam, mükellefin elindeki en güçlü pazarlık kozlarından birine dönüşüyor.
Nasıl yani?
Çünkü kanun diyor ki, ey mükellef, masada anlaşamadık ama ben sana son teklifimi bu tutanağa yazdım. Şimdi git, düşün, avukatına danış, dava açma sürenin sonuna kadar vaktin var. Eğer bu süre içinde gelip benim teklifimi yazılı olarak kabul edersen uzlaşma sağlanmış sayılır. Bu, Ayşe Hanım'a durumu sakince değerlendirmesi ve stratejik bir karar vermesi için paha biçilmez bir ek süre tanır. Hatta idarenin son teklifi mahkemede ne kadar şansı olduğuna dair de bir sinyal verir aslında.
Bu gerçekten çok önemli bir detaymış. Peki, diyelim ki Ayşe Hanım idarenin teklifini kabul etti ve uzlaştılar. Ya da masada en başta anlaştılar, sonuç ne olur? Bu anlaşma ne kadar bağlayıcı? Sonradan ben vazgeçtim, dava açacağım diyebilir mi?
Asla! Uzlaşmanın en kritik sonucu kesinliğidir. Ek madde altı bu konuda e, kaya gibi sağlam bir ifade kullanır. Uzlaşma tutanakları kesindir.
Kesindir.
Bu hem mükellef hem de idare için geçerli. Üzerinde anlaşılan ve imzalanan bir konu hakkında artık dava açılamaz, hiçbir merciye şikayette bulunulamaz. O defter tamamen ve geri dönülmez bir şekilde kapanır.
Yani o imzayı atmak konuyu hukuken bitirmek demek.
Tam olarak bu.
Bir de kaynaklarımızda tarhiyat öncesi uzlaşma diye bir kavram geçiyor. Kulağa daha avantajlı gibi geliyor, hani ceza tebliğ edilmeden anlaşmak. Normal uzlaşmadan farkı ne? Ve Ayşe Hanım için bu daha iyi bir yol olabilir miydi?
Bu çok stratejik bir karar gerektiren bir yol, tahriyat öncesi uzlaşma adından da anlaşılacağı gibi, vergi incelemesi bittikten sonra ama ihbarname henüz Ayşe Hanım'a tebliğ edilmeden önce yapılır.
Sürecin en başında yani.
En başında, daha resmiyet kazanmadan sorunu çözme imkanı sunar. Ancak çok büyük bir riski vardır. Eğer bu yola başvurur ve anlaşamazsanız, yani uzlaşma sağlanamazsa, daha sonra ihbarname tebliğ edildiğinde normal uzlaşma, yani tahriyat sonrası uzlaşma hakkınızı evet kaybedersiniz.
Kaybedersiniz. Yani bu tek atımlık bir kurşun gibi.
Aynen öyle. Bu yüzden tahriyat öncesi uzlaşma genellikle kanıtların çok net olduğu, mükellefin elinin çok güçlü olduğu ve anlaşma ihtimalinin yüksek görüldüğü durumlarda tercih edilen yüksek riskli ama yüksek kazançlı bir yoldur.
Anladım.
Eğer Ayşe Hanım'ın durumu yoruma çok açıksa bu riski almayıp normal uzlaşma hakkını cebinde tutması daha akıllıca olabilir.
Bu anlattıklarınız Ayşe Hanım'ın Türk Vergi İdaresi ile olan ilişkisini düzenliyor.
Peki ya işin içine başka bir ülke girdiğinde ne oluyor? Ayşe Hanım'ın e-ticaret işi büyüdü diyelim. Artık Almanya'daki bir pazar yeri üzerinden de satış yapıyor.
Hı hı.
Bir gün bir de bakıyor ki hem Türk Vergi Dairesi hem de Alman Vergi Dairesi aynı gelir üzerinden vergi istiyor. İşte o zaman ne yapacak? İki ülke arasında sıkışıp kaldığında masaya oturabileceği bir yer var mı?
İşte tam bu noktada vites değiştirip tamamen farklı bir mekanizmaya, karşılıklı anlaşma usulüne geçiyoruz. Bu, kanunun ek on dört ila on sekizinci maddelerinde düzenlenen ve tamamen uluslararası anlaşmazlıklar için tasarlanmış bir prosedür.
Çifte vergilendirme gibi durumlar için.
Kesinlikle. Ayşe Hanım'ın durumu, yani çifte vergilendirme bu mekanizmanın en tipik kullanım alanıdır. Temel mantığı, Türkiye'nin imzaladığı çifte vergilendirmeyi önleme anlaşmalarına aykırı bir durum olduğunu düşündüğünüzde devreye girmesidir.
Bir dakika, yani benim sorunum hem Türkiye hem Almanya ile ilgiliyse ben kime gideceğim? Gelir İdaresi Başkanlığı'na gitsem bu Almanya'nın sorunu demezler mi? Süreç nasıl başlıyor?
İşte bu mekanizmanın en büyüleyici ve güçlü yanı da bu. Siz doğrudan Alman Vergi Dairesi ile muhatap olmuyorsunuz. Ayşe Hanım, Türkiye'deki Gelir İdaresi Başkanlığı'na başvuruyor.
Bizim Gelir İdaresi'ne.
Evet, başvuruyu alan Gelir İdaresi Başkanlığı, Türkiye Cumhuriyeti'nin yetkili makamı olarak sizin adınıza diğer ülkenin yani Almanya'nın yetkili makamıyla masaya oturuyor.
Ciddi misiniz?
Sizin sorununuzu çözmek için iki devlet diplomatik ve teknik düzeyde müzakere etmeye başlıyor. Yani bir anlamda devlet sizin uluslararası vergi sorununuz için avukatınız oluyor.
Bu inanılmaz güçlü bir destek. Peki bu süreci başlatmak için de bir süre var mı?
Elbette, genellikle anlaşmaya aykırı vergilendirme işlemini ilk öğrendiğiniz tarihten itibaren üç yıl içinde Gelir İdaresi Başkanlığı'na başvurmanız gerekiyor. Ve bu başvurunun uzlaşmadan bile daha önemli bir hukuki sonucu var. Dava açma süresini durdurur.
Bu çok önemli.
Kesinlikle. Bu, mükellefe dev bir avantaj sağlar. Çünkü iki devlet arasındaki müzakerelerin aylarca, hatta bazen yıllarca sürebileceği düşünülürse, bu belirsizlikte dava açma hakkınızı kaybetmemiş olursunuz.
Çok mantıklı. Peki bu uluslararası süreç devam ederken, yani Türkiye ile Almanya müzakere halindeyken, Ayşe Hanım'a Türkiye'de kesilen vergi borcunun tahsilatı ne oluyor? O da duruyor mu? Devletler konuşuyor, biz bekleyelim diyorlar mı?
İşte bu, mükellefler için en kritik ve çoğu zaman can yakan soru.
Kaynağımızdaki ek madde on sekiz bu konuda çok net. Hayır, durmaz.
Durmaz mı?
Durmaz. Karşılıklı anlaşma usulüne başvurmak, tahakkuk eden vergi ve cezaların tahsilatını durdurmaz. Yani süreç devam ederken vergi dairesi Ayşe Hanım'dan bu borcu yasal yollarla tahsil etmeye çalışabilir, hatta haciz işlemi başlatabilir.
Bu çok kötüymüş.
Sürecin durdurduğu tek şey dava açma ve zamanaşımı süreleridir, borcun tahsili değil. Bu, mükelleflerin mali planlama yaparken mutlaka göz önünde bulundurması gereken acı bir gerçek.
Anladım. Bu gerçekten çok önemli bir uyarı. Diyelim ki aylar geçti, Türkiye ve Almanya yetkilileri görüştü ve bir sonuca vardılar. Ayşe Hanım'ın çifte vergilendirilmemesi gerektiği konusunda anlaştılar. Sonrasında ne oluyor? Bu anlaşma Ayşe Hanım'a nasıl yansıyor?
Anlaşmanın sonucu Ayşe Hanım'a resmi bir yazıyla bildirilir ve bu sonucu kabul edip etmediğini bildirmesi için otuz gün süre tanınır. Burada kontrol yine mükellefin elindedir.
Son söz yine onda.
Evet. Eğer sonucu kabul ederse anlaşma kesinleşir. Tıpkı uzlaşmada olduğu gibi bu konu hakkında artık dava açamaz veya başka haklardan yararlanamaz. Vergiler ve cezalar bu yeni anlaşmaya göre düzeltilir ve bir ay içinde ödemesi gerekir. Defter kapanır.
Peki ya sonucu beğenmezse? Diyelim ki devletlerin bulduğu çözüm onu tatmin etmedi. Ben bunu kabul etmiyorum deme hakkı var mı?
Kesinlikle var. Eğer sonucu reddederse veya otuz gün içinde cevap vermezse anlaşma reddedilmiş sayılır. İşte o anda başvurusuyla birlikte durmuş olan dava açma süresi kaldığı yerden tekrar işlemeye başlar.
Ve mahkeme yolu açılır.
Hakkını artık vergi mahkemesinde aramaya devam edebilir. Yani sistem size nihai olarak devletler senin için anlaştı ama son söz yine de senin. İstersen bu çözümü kabul etme ve kendi mücadeleni mahkemede ver deme hakkını tanıyor. Bu da mükellef hakları açısından çok değerli bir güvence.
Peki, tüm bunları toparlayacak olursak, bütün bu maddeleri, süreleri ve stratejileri masaya yatırdık. Ayşe Hanım'ın yolculuğu üzerinden iki temel mekanizmayı gördük. Dinleyicimiz için özetlersek, bu iki yolun özü nedir?
Özü şu, Vergi Usul Kanunu size bir anlaşmazlık durumunda sadece öde ya da dava et demekten çok daha fazlasını sunuyor. Elimizdeki kaynaklara göre size iki farklı ama bir o kadar da güçlü bir müzakere aracı veriyor. Birincisi uzlaşma.
Hı hı.
Bu, yurt içindeki vergi cezaları için idareyle doğrudan masaya oturma, mahkemenin hem maliyetli hem de uzun sürecine girmeden sorunu çözme imkanı, yani bir nevi hukuki arabuluculuk.
Anladım.
İkincisi ise karşılıklı anlaşma.
Bu da uluslararası arenada çifte vergilendirme gibi sizin tek başınıza çözemeyeceğiniz karmaşık sorunlar için arkanıza devletin gücünü alarak çözüm arama mekanizması.
Yani biri yerel bir müzakere masası, diğeri küresel bir diplomasi kanalı.
Mükemmel bir özet. Ama asıl unutulmaması gereken şu ki, bunlar basit bir indirim mekanizması değil, sizin yasal haklarınızdır. Anlaşmazlıkları adil bir zeminde çözmek için tasarlanmış, zamanlamanın, doğru gerekçeleri sunmanın ve stratejinin her şeyi değiştirebildiği yasal süreçlerdir.
Evet.
Hangi yola ne zaman başvuracağınız, hangi riski alacağınız, elinizdeki bir anlaşmazlığın sonucunu tamamen değiştirebilir. Nihayetinde bu mekanizmalar sistemi daha adil ve işler kılmayı, her uyuşmazlığın devasa dava dosyalarına dönüşmesini engellemeyi amaçlar.
Çok aydınlatıcıydı. Bugün bir vergi cezasıyla karşılaştığınızda başvurabileceğiniz anlaşma yollarını, yani oyunun kurallarını ve stratejilerini konuştuk. Ama tüm bu anlattıklarımız üzerinde düşünmeniz için size daha derin bir soru bırakıyor.
Hı hı.
Cezalar üzerinde pazarlık ve anlaşmaya olanak tanıyan bu tür mekanizmalar, vergi sisteminin geneline yönelik adalet algısını ve mükelleflerin uyum oranını nasıl etkiler? Bir hata durumunda uzlaşma gibi bir güvencenin olması, mükellefleri vergiye daha gönüllü uyum sağlamaya teşvik mi eder, yoksa risk alırken nasılsa anlaşırım diye farklı bir hesap yapmalarına mı yol açar? İşte bu belki de bir sonraki derinlemesini incelememizin konusu olabilir.